Merhabalar arkadaşlar ve gelecek hafta için 1-7 Nisan arası. Nisan'a geldik arkadaşlar. 1-7 Nisan arası size ne bekliyor haftası? Size ne bekliyor? Retro Merkür'e başlıyor pazartesi itibaren. Hoş geldin Merkür Retrosu. Neredeyse bir ay sürecek. 1 Nisan 25 Nisan arası Merkür Retrosu. Gelecek hafta hem Merkür Retrosu hem koridor, tutulma koridoru devam ediyor ve zor bir hafta bizi bekliyor. Her şey yavaş gidecek. Böyle yavaşlanmış sinema gibi. Yavaş giden bütün hayat, her şey böyle sanki stop düğmesine bastınız, pause düğmesine bastınız ve böyle yavaş gidiyor. Bakalım ne olacak? Koç burcu. Koç'a bakıyoruz. Koç. Koç. Aile, mutluluk, saadet. Para ilgili bir karar vereceksiniz. Para ilgili ve gelecek ilgili, sizin aileniz gelecek ilgili. Evlilik ilgili de karar verebilirsiniz. Bakın mutluluk ilgili, çocuklar ilgili karar haftası. Halbuki şu anda çok önemli karar vermemeye gerekiyor ama koçlarda karar var. Boğa burcu. Boğalar biraz ani kararlar verebilirler. Çok tavsiye etmiyorum ama burada ani karar söz konusu. Bir anda patlayabilirler. Çok sabrettiniz, çok takip ettiniz, bir anda patlayabilirsiniz. Biraz dikkat ediniz. Özellikle özel ilişkilerde dikkat, dikkat, dikkat diyorum. İşte özel ilişkilerde, iş konularda da biraz sabır diyorum. Boğalar sabredin. Birazcık sabredin çünkü gelecek hafta çok iyi bir hafta değil boğalar için. İkizler. İkizler. Eğer sizin hukuksal sorunları varsa, mahkeme veya hukuksal bir şey yapmanız gereken bir hafta ve o tamamlanıyor. Bir şeyler karar veriliyor. Mahkeme mesela kararı. Merkür Retrosu'da çok güzel karar veriliyor. Bitiyor. Mahkeme bitebilir. Karar verilebilir. Bir kutlama söz konusu. Kutlama. Ama siz de sabredin. Siz de biraz sakin olmaya çalışın. Çok da provokasyonlara karşı sakin olmaya çalışmanı gerekiyor. Ama güzel bir hafta ikizler için kutlama söz konusu. Ve yengeç, yengeçlere bakalım. Ay 4 tane çıktı. Neyse 4 tane bakacağım. Yengeç 4 tane. İş konusunda çok güzel dileğiniz oluyor. Bakın dileğiniz oluyor iş konusunda. Süper.
Doktora gidebilirsiniz. Bakın doktor, bu doktor, bankacı, doktor, öğretmen bir konu var sizin için çok önemli. Çözülecek bir konu söz konusu. Ve gelecek haftada sanki içine kapanıyorsunuz. Biraz yengeçlerde o çok var. İçine kapanmak, kimseyle görüşmemek, fazla sosyal ilişkileri kurmamak. Böyle birazcık kabuğuna gireceksiniz. Dinlenmek diyorum ben buna. Aslan burcu. Aslan. Dileğiniz oluyor aslanlar. Gelecek hafta bir dilek oluyor. Para ilgili bir dilek. İş ilgili, para ilgili. Bakın dilek. Süper. Para gelsin gelsin. <laughs> Para bekliyoruz. Ayrıyetinde iş konusunda bazı hayal kırıklığını olabilir. Yani bir şey, bazı kişileri hayatında çıkarttıracaksınız. Ama bu özel hayat değil. İş konusunda. Gereksiz kişileri uzaklaştırıyorsunuz aslanlar. Gereksiz kişileri diyelim. Sizin canını sıkan. Ve Başak. Başak, wow. Başaklar çok yoğun bir hafta. Para konusu wow, kapılar açılıyor. İş konusunun çok yoğun bir hafta. Çok yorulacaksınız ama para var. Para var. Ben bunu bu şu şeklinde aşk diyorum. Aşk. Biraz şuursuzca bir aşk bu. Şuursuzca aşk. Gelecek haftada Başaklar. Allah Allah. Siz normalde çok böyle bir sakin bir burç. Böyle bir gelecek haftada biraz sakinlikten <laughs> çıkıyorsunuz. Şuursuzca aşk yaşayacaksınız. Ve terazi. Teraziye bakalım. Doktora gidebilirsiniz, bankacıya gidebilirsiniz, hukuksal işlemleri halledebilirsiniz. Siz de birazcık dinlenmek isteyeceksiniz teraziler. Uzanıp dinlenmek, tatil yapmak. Yani böyle çok nasıl diyeyim, sosyal ilişkilerde uzaklaşmak. Para harcama, para harcayacaksınız, para harcama. Bayram arifesinde para harcıyoruz hepimiz. Ve akrep, akrep burcu. Akrepleriniz dileğiniz oluyor para ilgili. Bakın önemli bir dilek, çok önemli bir dilek. Bayağı bekliyordunuz. Parasal konular wow. Wow, bütün kapılar sizin akrepler. Çok yarıyor size Merkür Retrosu açıkçası. Ve yaylar, wow. Yaylar kişisel bakıma gireceksiniz belki. Kuaföre gideceksiniz. Kişisel bakım söz konusu. Kendinizi çok güzel, kendinizi çok sağlıklı, çok keyifli hissedeceksiniz. Mükemmel bir hafta. Her konuda, bakın her konuda diyorum. Ve Oğlak Burcu.
Beklediğiniz bir para akışı söz konusu. Ama sağlığınızı biraz dikkat ediniz. Çünkü bazı oğlaklar hastaneye gidebilirler. Sağlık konularda birazcık bir kemik hastalıkları, bakın kemik, diş, o tarz bir şey rahatsız edebilir sizi ama para akışı wow diyorum. Süper. Ve kovalar, kovalara bakalım. Dilek ettiniz. Yeni bir başlangıç söz konusu. 4 tane çıktı. İş konusunda yeni bir başlangıç ve sanki kendini biraz yalnız hissedeceksiniz. Ama dua ettiğiniz bir iş kapıları açıyor. Dua ettiğiniz bir iş yani. Ve balık burcuna bakalım. Balıklar, balıklar. İş konusundan bakın çok güzel gelişmelerin haftası. Acayip güzel gelişmeler söz konusu. Ve para kazanma. Para kazanma haftası. Para kazanacaksınız, para harcayacaksınız, para size geliyor. Aynı zamanda harcama da var. Ama iş konusunda wow diyorum. Güçlü bir haftası, kuvvetli bir haftası, teklife çok açık bir haftası, satışa açık bir haftası. Balıklar, sizi kutluyorum. Mükemmel.